Sese doğru gelin gençler, Ümidi ile beraber klan maçlarımıza devam ediyoruz. Kadromuz bu şekilde ve rakip bilgisi diyoruz. Allah Allah dedi genç Osman. Güzel bir rakibe karşıyız ama bugün challenge'ımız var. Az sonra söyleyeceğim. Ne haber Ümit?
Abicim iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Haydi bakalım maça git diyoruz. Gençler bugün Ümidi ile beraber bir challenge yapacağız. Don challenge yapacağız Ümit. Don challenge.
Hazırım abi, hazırım.
Her on beş dakikada bir gençler, yani her iki yarıda da üçer kere üç beş saniye gamepad'leri bırakacağız. Bakalım neler olacak. Bunu Ümidi ile karşılıklı yapacağımız bir maçta da denemek istiyorum ben. O yüzden challenge fikirlerinizi yazın yorumlara. Hazır mısın Ümidi?
Hazırım abi, bu ne biçim stat ya?
Aynen, deplasmandayız, deplasmanda.
Çimlere bak, sarı gibi.
Dikkat, mücadele başlayacak. Hadi İbra, hadi İbra çocuğum. Aferin. Şöyle.
Allah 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 yardırıyoruz.
Şöyle. Aldık mı onu? Dikkat edelim. Bu arada arada lan Cruyff'la nereye kadar geldim ya?
Ben içerideyim.
Aha. Mes. Lan oraya mı ya? Aldım onu.
Tamam. Oha hocam.
Ya şu Gullit'in şeyleri bir geçmiyor ya. Aha dikkat.
Ben de.
Çok iyi.
Şöyle arayı gördüm.
Hemen verdim geri. Ya Allah cezanı vermesin Gullit ya.
Aa! Abi Gullit'inkileri çok kötü paslar dediğin gibi.
Abi yani gelişine verdim ya. Ne var yani?
Abi bir, bir çalım at sonra ver.
Ümit az sonra beş saniye bırakacağız gamepad'i.
Hayır.
Evet. Şöyle verdim.
Kaçta?
on beşte. Aa on beş oldu Ümidi. Dur şunu bir. üç, iki, bir bırak.
Abi şimdi bırak.
bir, iki, üç, dört, beş.
Say abi.
Al Ümidi.
Sen al. bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs>
Tamam aldım.
Lan ayrı gayrı mı bırakıyoruz?
Hayır abi sen işte ben on bırakmış oldum.
Aldım şöyle. Ya be.
Sen beş bırak ben on bırakayım. Birimiz geri dönsün hemen.
Tamam.
İyi ilkini yırttık.
İndir oğlum.
Bu arada penaltı gibi ha.
Bu kaleye vurur mu? Pas verecek gibi. O ne la?
Oha.
Taktik maktik yapalım.
Ya he barajın altından geçirecek armut.
Deptim ileri doğru. İndirir onu.
Abi takımı bir tık öne çeksene, çok gömülüyoruz defansa.
Aldım onu Ümit.
Sen de.
Kanatta gördüm Messi.
Messi'yi gör abi.
Tamam.
Alırım onu hadi.
Baskı.
Sen de abi.
Attım onu Ümidi. Yes! İşte bu Ahmet'ten Messi. Uçuyordu uçuyordu. Ümit üç dakika.
En azından biraz öne çıkarlar ya.
Aynen üç dakika sonra gamepad bırakıyoruz.
Aha.
Hadi bakalım. Güzel. Messi gençler otuz iki bin beş yüz like. Süreye bakmayı unutmayalım. Şuraya verecek o, şuraya.
Tamamdır.
O ne lan? Çok iyi.
Şöyle gördüm. Hadi be.
Dedim oraya tutarlar. Aşağı atayım dedim.
Ve bırak abi.
Dur Ümit dur. Daha var. Ay bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş.
Say say. Sen al abi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Allah! <laughs> Deptim. Dakikalar otuz iki, kırk beşlere bırakacağız. Ümit bomba geldi.
Çok güzel. Hadi be.
Aa ya Messi be. Ümit. Yok offside, atarsın.
Kendin gidersin abi, gelmiyor zaten. Tamam.
Atarsın Ümit. Lan nasıl offside?
Aa!
Değildi hocam.
Aa, bombayı gönderiyordum.
Ya hocam neresi offside? Gölgesi ya.
Bombayı. Güzel. Hemen oynadım.
Ya ne olur yapışmasınlar.
Hasan abi bırak.
Daha var oğlum. Ha, bit. Hayır. Bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Yapay zeka. Yapay zeka Maldini ya. Hazır mısın Ümit?
Hazırım abi, diktiğimiz an G G bırakıyoruz.
Aynen. Diktim.
Bıraktım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Oğlum biz oynamayınca daha iyi oynuyorlar lan.
Devam. bir, iki, üç, dört, beş. Benimki de doldu. Verdim hemen. Çok güzel.
Ya niye adam ittirmekle uğraşıyorsun Eto ya?
Alırız onu.
Ya ayağıma vurdu ya.
Hocam faul. Oho. Aldım.
Kaçta yapacağız şimdi?
yetmiş beş geliyor yine.
Deptim oğlum.
Edgar indir.
Bizim oyuncular rakibe çalışıyor abi.
Çok güzel. yetmiş dört.
Allah'ım ya.
Abi son bir dakika hazır ol.
Abi Hızır gibi yetişiyor adamlar ya.
Ve bırak.
Hayır bıraktım. Bir, iki, <laughs> üç, dört, beş.
Sen al abi.
Aldım ümidi. Deptim ümidi. Of.
Sen de abi.
Oho. Aha. Lan geçsin ne olur ya. Geçsin ne olur yani. Eyvah Ümit.
Ben de abi.
Attı attı.
Hayır, üstümden geçiyor ya.
Atacak ya. Atacak.
Abi orada var ya dört dörtlük kaydım. Üstümden geçti top Maldini ile ya.
İşte atacak.
Biliyordum içeri pas vereceğini.
Şöyle verdim Ümit.
Kafasını kırdıklarım.
Lan! Abi yok, hiçbir pasımız geçmedi ama ya. Bu adaletsizlik artık.
Abi doksan geliyor.
Vallahi eyvah.
İndirdim ve bitti. Bırak.
Bıraktım Ümit. Bir, iki, üç, dört, beş. Hayır! Bir saniye önce olaydı. Dur tamam aldım. Lan benim topum niye yamuldu Turam?
dört, beş. Benimki de doldu.
Hocam ayağıma vurdu.
Aa!
Abi bu neymiş ya?
<laughs> Öldü adam, öldü lan.
Ya aga var ya. Ya bu nasıl bir savunma anlayışı?
Ama abi altı tane donla bir bir fena değil.
Aynen, bir de var ya kaç saniye bıraktık yani elimizi ya. Gençler bu bizim kadromuz ve bu da rakibimizin kadrosu. Ezer geçer Zeko. Türk olduğunu düşündüğümüz kardeşimizin takımı da bu şekilde. Bayağı atak bir maç olacak. Haydi bakalım bu seferki challenge'ımızda on saniye donacağız. Her on beş dakikada. Ehlen ve sehlen Arap spikerle beraber maç az sonra başlayacak. Türk olduğunu düşündüğümüz kardeşlerimize karşı tekrar söylüyorum.
Takım ismine bak, alt tre.
Don Challenge. Adı ne takımın?
Alt tre var abi, tek çizgi var.
Ha güzel.
<laughs> Baksana.
Gençler Don Challenge her on beş dakikada bir on saniye ümitle gamepad bırakacağız bu sefer. Dikkat edelim. Biz deplasman takımıyız. Ve mücadele Başladı Ümidi.
Allah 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 Allah.
Aha.
Aha Don Challenge yapıyorlar.
Çok iyi. En sevdiğim. Lan! Ya bu oyun. Aha. Aha.
Aha.
Aha.
Tamam.
Ümit verdim.
Ya! Mbappe ağlama oyna.
Dakikalar on dört. Depiyorum Ümidi.
İyi depti abi.
Bir tık öne aldım takım abicim.
Tamam. Bir daha dep.
Daha var daha var.
Hayır.
Çok güzel Ümit. Abi geçmiyor ya.
Bırak abi.
Bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Say. Hayır. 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 Kapatın lan. Hayır.
Aferin.
Dik abi dik.
Deptim. Deptim Ümidi.
Tamam. Oo.
Attın Ümit onu. Vieira orada ne işin var senin?
Helal lan takım. Dört dakika kaldı.
Eyvah.
Bende o bende. Çok güzel. Hemen oynadım. Offside yok.
Offside yok hocam. Nice, işte bu! Ne dudak uçuklatan ne plase, bor gibi vurdum. Rummenigge. Gençler çok gerildik.
Rummenigge.
Çok gerildik.
Karl Heinz Rummenigge.
Nice. Haydi bakalım. İki dakika kaldı Ümidi.
Şimdi en azından rahat bırakacağız. Dik abi dik.
Diktim.
Başladı.
Bırak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bunlar çıkana kadar. Bizimkiler kendi hallediyor ya.
Ümit bir de buradan gol atarmışız diyeceğim.
Aa.
Lan be adam ne geldi ya.
Gördüm ortayı.
Attım hemen.
Çok güzel. Al abi. Bombayı gönder.
Al Ümit.
Aha. İşte bu.
<laughs> Ümit'in eline bombayı attım bıraktım. <laughs> İki geliyor iki.
Rummenigge.
Nice. otuz sekizde atıyoruz. Ezer geçer Zeko. Buradan selam olsun izliyorlarsa.
İyi ki şeyi bırakmadım ha kumandayı. Sana pas attıktan sonra bırakacaktım.
kırk, kırk beş kırk beşte süre geldi gene.
Attıkları an bırakmamız gerekecek. Çok kötü bir yerde denk geldik.
Evet.
Dik abi dik.
Bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok iyi. Çok da iyi değilmiş. Bunlar tam noob ya. Hayır.
Teptim. Ah! Ah! Oğlum saniyeler bitmek bilmiyor o ney?
Abi sanki orada bir dokuz buçuk, dokuz çeyrek.
Yok vallahi otursay ben saniyelerin arasını bir de uzun uzun tutuyorum.
Doğru bak gerçi kendimiz saymıyoruz.
Oy.
Sayıyoruz yavaş.
Hocam bitir hocam, ayıp olacak hocam. Hantal. Ha. Ne yapmışız hocam?
Hocam!
Hocam ne yapmış? What?
ويخرج البطاقة الحمراء.
Hasan abi.
on kişi kaldık.
Orta sahada.
Aa! Lan bizim bizim nelerimizi çalmadı terbiyesiz.
Orta sahada kırmızı kart mı? Bir de iki biz basıyorduk var ya, böyle birebir falan da değil.
Bak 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 bak.
Helal lan.
Uf. Attın Ümit.
Çizgide aldı be.
Lan geliş. Düğme mi bozuk ne bu ya?
Oha. Son niye bıraktı?
Abi işte bir şey oluyor yani. Gelişine veriyorum, bakıyor topa.
Armut son. altmış yaklaşıyor oldum.
Aha Ümit attın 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 sattın attın attın.
I am the king and will not be. I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king and will not.
Ya atamasaydı gençler.
Affeder miyim abi o donma bombayı?
Vallahi çirkefleşiyordum bak. Bak çirkefleşiyordum müsait pozisyonda. on kişi kaldık.
Orada bombayı affeder miyim?
Ama attık. Öyle direkt tekmetirler. Tekmeletirler, konuşamadım.
Öyle hata yaparsanız defansta faturayı keserim.
Gençler üç dakika. Çok terledim. Son üç dakika ümidi. Aldın.
Aldım.
Aferin.
Hocam ne avantajı?
Aha.
Tamam.
Baba bak.
No.
Yes! Mükemmel gol!
İşte bu. İşte bu.
Bacak arasından pas attı be.
Verdik oraları.
Hele Ümit bırakacağız. Hazır mısın?
Hazırım abi. Hatta direkt bırakalım.
Yok bekle, daha var. Bakayım. kırk, elli.
Tamam.
Bırak Ümit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Adamı da dikti yerine ha. <laughs> Bırakmadan. Oğlum bunu atarsınız herhalde artık. dörde ikisiniz. Helal lan rezillik.
Ay ya var ya, yapay zeka. Ümit biz oynamasak demek ki yapay zeka oynayacak yani.
Abi yap.
Ve hatta la ve hatta la Gullit girdi. Gullit'ten çok şey bekliyoruz.
Allah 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 Allah.
Aha Ümit bırakmışlar.
Don challenge.
Haaland atsana.
Tamam abi kendin git, ben gelmedim. Üşendim. Obala.
Rakibi de şaşırtma.
Hoppala böyle cıppala.
Hım. Hım.
Beyler siz donarsanız biz böyle atarız. Sizin gibi değiliz.
Nice. Gülücükler atıyoruz. on kişi kaldığınız rakibe karşı.
Ne oluyor arkadaş?
yetmiş beşte bırakacağız.
yetmiş dört kırk beş zaten onlar dikti mi biter.
Lan bir tane atın bari ya. Ezer geçerler.
Zaten diktiler mi süre bitti abi, sen dokunma bence artık.
Bakalım.
Say direkt.
Dur bekle. Bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Allah, dokuz, Allah, on, Allah diyor spiker.
Aslan takımımız be.
<laughs> Ay yiyorduk. Spiker Arap Arap spiker efsane ya.
Bizim takım biliyor işini ya. Offside.
Yok offside.
Helal be Ali.
<laughs> Sen mi açtın?
Evet.
Helal.
Çok güzel.
Verdim Ümit.
Tamam.
Hocam.
Oo!
Ya lan bir tık bekle ya.
Faulü ver. Oh!
Faulü niye vermedi abi?
Ne bileyim ben. Ümit bir şey var.
Orada niye öyle oldu?
Hissediyorum Ümidi.
Ben geldim.
<laughs> Geliyor.
<laughs>
Bir şey geliyor Ümit. Atacaklar bunlar. Ya olan oyun. Aa doksan oldu.
Şimdi bir de bırakmamız lazım santra yapıp.
Evet. Nasıl yapacağız abi? Bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Helal lan Gullit. Helal lan Gullit. Ben yine bıraktım hadi. Bunu da atamadım.
Aa! <laughs>
Benim maçtaki hayalim. Abi orta sahadan gol atman yok mu?
Oradan bir alırsak boş kaleye atarız Ümidi.
Direkt sant orta sahadan.
Ya kaleciye bak.
Verdirmedi ya, yazıklar olsun, buradayım.
Bırakmıyor. Ümit attım. Atsana, iki saat oldu.
Geliyor. Direkt vur abi.
Bu pası alacağından emin gibi gidiyor ya böyle bir.
Yazıklar olsun. <laughs>
Ümit vurdum. Yok abi. Geçmiyor bu paslar.
Bitti bitti. Artık oyun acıdı bunlara.
Ah. Pekala gençler, umuyorum hoşunuza gitmiştir.
Çok iyiydi.
Aklınızda fikir varsa challenge fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ümidi'ye de çektik buna benzer bir video. Onu da izlemeyi unutmayın. Sizden otuz iki bin beş yüz like bekliyorum. Daha önce yaptığımız biliyorsunuz pes Draft videosuna sizden kırk binin üzerinde like geldi. Yani Ümit gelecek, artık yapacak bir şey yok yakında. <laughs> Süper bir destek bekliyorum sizden. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, sevgiyle kalın. Bye bye.